Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ekos ile devam edelim. Yine birçok yorumun geldiği şirket yine halka arz biliyorsunuz ki edilmiş. Biraz daha sonra halka arzdan sonraki süreçte yaşanan tavanlardan biraz çözülmüş ama oluşturmuş olduğu 20 günlük ortalamadan güç almış ve kaldığı yerden yükselişine devam etmişti şirketimiz. Şu anda teknik olarak baktığımızda zaten çok yeni halka arz edilmiş. Yani yeni halka arzlardaki olay diğer şirketler gibi böyle eski geçmişe dayalı bir data, bir veri, bir formasyon, geçmişe yönelik bir herhangi bir trendler, uzun vadeli böyle bir şey yok.
Daha yeni şirket. 1-2 ay oldu şirket halka arz edileli. En fazla elimizde şunlar var. Bunlara göre yorum yapmak ne kadar doğru, ne kadar sağlıklı olur, orası ayrı bir tartışma konusu. Ama birçok yorum var. Şirket tarafından teknikte tabii ki oluşuyor yavaş yavaş. Gelin mümkün mertebe elimizdeki data kadar, veri kadar birlikte bir konuşalım. Şimdi Ekos şu anda 20 ve 50 günlük hareketli ortalamasını artık oluşturdu. Zamanla vakit geçtikçe, yani işlem gördükçe her şey oluşacak. Yavaş yavaş 100 günlük ortalamalar oluşacak. 200 günlük hareketli ortalamalar oluşacak. Kendine has trendler oluşturacak. Formasyonlar ortaya çıkacak. Yavaş yavaş her şey inşa edilecek ve bir resim ortaya çıkacak. O yüzden bu zaman isteyen bir durum. Bu en az bir yıllık bir süreçte ancak gerçekten bir data ortaya çıkmaya başlayacaktır. Önümüzdeki bir yıllık süreç için söylüyorum. Bundan bir yıl sonra için bütün datalar ortaya çıkar. Tam data. Yani tam aradığımız gereken koşullar. Hem mali anlamda hem genel itibariyle oluşur. Yeni halka arz edilen şirketlerin hep genel sorunu bu işte. Yani çok fazla elimize veri almıyor oluşu. Ama tabii her şey gayet şu anda elimizdeki göre konuşursak. Şimdi gelelim oraya. Her şey iyi gidiyor. 20 günlük 50 günlük ortalamalar oluştu bile. Bunlar oluşmasıyla birlikte de şirketin baktığımızda en önemli iki tane bandı var anlamına geliyor. Yeni halka arz edilen şirketlerde en önemli ortalama 20 günlüktür ve 50 günlüktür. Ki zaten bunun ne kadar önemli olduğunu işte buradan görüyorsunuz. Şirket tavan tavan ilerledi. Yukarı kadar 44'e kadar geldi. Tavan çözüldü. Geri çekildi. Nerede durdu? 20 günlük ortalamaya vurdu. Oradan vurdu, döndü ve hareket başlattı. Demek ki bizim şirketimiz ne yaptı? 20 günlük hareketli ortalamasını oluşturduğu zaman bir yokladılar. Test ettirdiler. Yani bakın bir oluşum başlıyor. Bak datanın oluşumu bu şekilde işte bak. Bir tarih artık ortaya çıkmıyor. Bir resim ortaya çıkmaya başlıyor. 20 günlüğe vurdurup döndürdüler. Ha demek ki 20 günlük ortalamayı kısa vadede takip edilmesi gerektiğini ve 20 günlük ortalamanın altına sarkmaması gerektiğini görmüş olduk. 20 günlüğü gelirse bu şirket ne oluyor? Dönüyor. Demek ki dönmese sıkıntıdır. Ne yapar şirket? 50 günlüğe geri çekilir. 50 günlüklerde 42 lira fiyatında. Artık iki ortalamamız var. Biri 54'te, diğeri ise 42'de. İki tane desteğimiz var. Bunlar çok önemli. Bunlar hareketli ortalama desteği. Yazayım isterseniz burada bulunsun. 54 ve 42. Biri 20 günlük ortalama kısada takip ettiğimiz, biri biraz daha orta süreçte takip ettiğimiz diğer nokta. Bunların ikisini hareketli ortalama nezdinde takip edeceğiz. Bunların ikisinin de üzerinde oluyor olmamız zaten gayet iyi. Trend odaklı bakacak olursak eğer, hem bence şuradan gelen ara trend ki bu da 54'e denk geliyor. Ki diğer bir nokta ise dik trend. O daha yukarıdan geçiyor ama benim özellikle takip edeceğim ana olay şu nokta olacak. Bakın takip edin şu noktayı. Geldik. Tutunduk, 2 gün boyunca yükselmeye devam ettik. Satış yedik. 1, 2, 3, 4 tutunduk. Bakın bu çizgide tekrar döndük. Tekrar satış yedik. Tekrar bu noktaya vurduk. Yaklaştık ve yine döndük. Demek ki bizim şirket ne yapmakta? Burada da kendine artık bir trend Artık burada da kendine bir destek aynı zamanda oluşturmaya başlamakta. Nasıl ki 20 günlük ortalama oluştu, 50 günlük ortalama oluştu. Güzel ama aynı zamanda bir de kendine trend oluşturmaya başlamakta. 1 geldi, 2 geldi döndü, 3 geldi, 5 geldi döndü, 6 geldi döndü diye ifade ettiğimizde yani genel itibariyle şirketimiz artık demek ki burayı ne yapmalıyız, takip etmeliyiz anlamına geliyor bu da Ekos'ta. Bu nereye denk geliyor peki? 54'lere denk geliyor şu anda. Yani 54 patlamamalı. Trend desteğimiz de 54, 56 olacak önümüzdeki Şubat'ın ortasına doğru. 54, 56'da trend bazlı takip ediyor olacağız. Bunlar kırılmamalı. Zaten bir de 20 günlük ortalama 54'te değil mi? Ha demek ki hem 20 günlük ortalamanın bulunduğu yer hem 54, 56 trend desteğinin bulunduğu yer demek ki çok ciddi önem arz ediyor, doğru mu? Desteklemişler yani, orası iyice dolmuş, güzel olmuş. Hem 20 günlük ortalama hem trend desteği burada. Demek ki şunu söyleyebilir miyiz? 54 rakamı patlamadıkça aşağıya, 56 üstü fiyatladığı müddetçe Ekos tarafında yukarı hareketler gelebilir. Teknik banda her zaman hareketler yukarı yönlü beklenebilir. Peki bunlar nereye doğru ilerleyecek? Üst banda doğru ilerleyecek Ekos. Daha önce yaptığını yapacak. Nasıl buradan 1 geldi, 2 geldi döndüyse buradan da satışıyor. 1 geldi, 2 geldi, 3 geldi, 4 geldi, düştü. 5 geldi, 6 geldi, düştü. Ha demek ki o halde şirketin gideceği fiyat neresi olabilir? Nasıl ki 54-56'dan dönüyorsa aynı zamanda gideceği noktada 65 gözüküyor bakın teknik olarak. Bir 65 hareketi gelebilir Ekos'ta. 65-66 hareketi gelebilir gözüküyor. Yukarıda da bunu izleyeceğiz. 65-66 ana hedefimiz olacak bu. İzleyeceğimiz olaylar Ekos'ta da bu olacak. 65-66'yı kırıp kırmayacağı. Olayımız bunlardan ibaret. Eğer bu noktayı da aşmayı başarırsak Ekos'ta 65-66'nın aşılmasıyla çok daha hızlı hareketler ortaya çıkacaktır. Ama benim ana beklentim önümüzdeki hafta itibariyle 65-66'yı kırıp geçmek ki 66 üstünde istikrar sağlamak üzerine olacak. Eğer bunu yapmayı başarırsa çok daha güzelleşir. Yapamazsa satış yiyebilir. O yüzden 65-66'yı kırıp geçen bir Ekos görmeliyiz. 54-56 desteğinin altına inmeyen, 65-66'yı kırıp geçen üzerine yerleşen Ekos görürsek bu iş tamam olur. Buradaki dirençten de çıkmış, kendimizi kurtarmış oluruz ve 2x'e katlayıp trend bazlı hareketlerimizi katlayarak yeni bir Ekos hareketi tekrar görmeye daha iyi başlarız diye düşündüğümüzü ifade ederiz bilginize. Bakalım tekrar incelemeye devam ederiz önümüzdeki hafta ama genel itibariyle görüşümüz bu yönde olacak. Yani şurası. Şu noktanın aşılmasına bizim genel itibariyle ihtiyacımız var Ekos'ta sevgili dostlar. Yani bu nokta aşılmalı. Bu noktadan şirket üstüne atmalı. İşte o da 65-66'ya denk geliyor bu. Yani şuraya. Yani burada da bakın vurdu geri çekildi. Burada da bakın denedi denedi geri çekildi. Burada denedi geri çekildi. Yani genel itibariyle hep deneme test noktası şu çizgimizin tam kesiştiği nokta olarak kabul edersek 66'ya tekabül ediyor. İşte burası aşılmalı ki büyük bir Ekos hareketi gelmek için adımlar atılabilsin.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explorer üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.